Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Lautar. Town of Salem ikide kaldığımız yerden yeni bir videoyla devam ediyoruz. Bugün All Any oynamıyorum, Town Traitor modunu oynayacağız arkadaşlar. Bilmeyenler için dört, üç müydü dört müydü coven var ve dört coven var ve bir tane köylü Coven'la beraber hareket ediyor. Biz Crus'uz, köylüyüz arkadaşlar. Ee, Town Traitor olmadım. Eğer öyle olsaydım... Aa pardon, gerçi olabilirim hala. Bakalım. Yok, değiliz. Burada Coven'la beraber gözükecekti. Şu an bir tane köylümüz Coven'la beraber arkadaşlar. Yani beş coven var bu oyunda. Şöyle yazayım da. Yani T P lookout on me diyorsun da. Öyle dersen köylüleri öldürebilirim arkadaşlar. Yapmayın. altı numarayım ben arkadaşlar. altı numarayım ben. Köylü öldürmek istemiyorum. Ölmek de istemiyorum. Hakkımızda hayırlısı olsun. Bakalım. İyi, ölmedik. Kimseyi de öldürmedik. Prosecutor'umuz ölmüş. Bu çok kötü. İki tane tam protective vardı. Bir tanesi öldü. Bu arada şöyle sağ tıklayıp şey yaparsak Cross öldü. Şuna da sağ tıklayalım. Şimdi beş lookout claimliyor. Hayda. Okey okey. Ee, beş tracker claimliyor. on bir coroner. Ee, sekiz invest claimledi.
Bir Town Killing claimliyor. Bir adet town, town Killing'imiz var. Bakalım C C'leyen olacak mı? Gerçekten yani on ikiyi bir alalım ya. on ikiye çok anlamıyor. Hani ısrar ediyor hatasında. Ya da Evil ortalığı karıştırıyor. Jester olma şansı da yok. Hmm. Bunu guiltyleyeceğim ya. Kesinlikle guiltyleyeceğim ya. Bodyguardsan da yallah evine yani. If this real D G report. Yani gerçekten reportlanır bu ya. Gerçekten bad gaming yani. <laughs> Random Town'u sildik arkadaşlar. Şimdi ben olsam kimi öldürürdüm? Town Killing'imizin veteran olabileceğini düşünüp ona gitmezler. ikiye giderler mi ya? Ya beşi koruyasım var ya. beşi koruyacağım arkadaşlar. beşi koruyacağım. Crus nasılsa ikide deyip Tracker'ı öldürürdüm ben olsam. Ben olsam öyle yapardım. Ya da beni öldürebilirler. Bakalım. Bakalım arkadaşlar. You attack someone visiting your target. Hadi bakalım. Kimi öldürdük? Bir bodyguard daha mı varmış gerçekten? Yo, süper. Şimdi. Biri korumuş.
I'm Crus killed someone. Gerçekten coroner'ı mı öldürdük ya? Köy, köyü yok oldu arkadaşlar. Şimdi. Şu da gitti. Town Investigator'ların biri gitti. Güzel. Coven Killing sanırım Witch. Bu da gitti. Yalnız şu an majority'yi kaybedeceğiz. Oo, süper. Okey. Okey. Hmm. Okey. Beni açığa çıkarmasaydınız iyiydi. Şimdi. Bir de on dörtten claim alacağız. Okey. To claim T-Paw. Hmm. on dördü kaldıralım. Ee, sekiz veya on dört fake bu arada ya. Abi bütün Town Investigator'lar dolu. Hmm, bir dakika ya. Bir kere bodyguardlar iki tane, pardon, biri şuydu, biri şuydu. Evet. Birine saldırdık. Ayda. Çok karıştı ortalık arkadaşlar. Tamam, invest claim'i alıyoruz. Aa, jailor T T. Hmm. Karışık arkadaşlar. Abi niye yediyi getiriyoruz? Yani eğer zaten Jinx'i, e, bilinçli öldürdüyse aynen öyle. Aynen öyle. Jailor T T ise zaten yandık biz.
Güzel. Güzel. Invest T T'ymiş arkadaşlar. Hmm. Crus olarak sana gitmem daha mantıklı. Evet, Monarch'a değil. Ee, yani mantıken üç ve dört ya son kalanlar. Ben öleceğim bugün. Ayda. Coven member attack you but bodyguard protect you. Retrimiz mi var arkadaşlar? Nasıl oldu bu? Uuu, okey. dört is confirm retri. Ayda, nasıl oluyor bu? Tabi. Deputy var zaten. Biri unuttuk. Evet arkadaşlar, Town Traitor modunda çok güzel kurtardık. Ee, dört numara benim hayatımı kurtararak direkt kendini confirmledi. bir numarada üçün kafasına sıktı. Ben şu sözü söyleyince dört confirm red bana whisper attı dedim. Öyle olunca Coven yok oldu. Coven'ın da şanssızlığı gele gele Town Traitor'dan Investigator gelmiş. En uyduruk T T rol. Güzel bir oyun oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.